Dünyamız, gözlerimizle göremediğimiz birçok varlıkla çevrilidir. İnsanların çoğu bu gizli alemlerin varlığından habersizdir. Ancak dini kaynaklar, melekler ve cinlerin insan hayatına doğrudan müdahale edebildiğini bize gösterir. Melekler, Allah'ın emirlerini yerine getiren nurani varlıklardır. Saf, iyilikten başka bir şeyi barındırmayan bu varlıklar, insanlara koruma ve rehberlik görevleriyle gönderilmiştir. Cinlerse tamamen farklıdır. Ateşten yaratılmış, insan gibi iradeye ve seçme özgürlüğüne sahip varlıklardır. Kimi iyi, kimi kötüdür ve insan dünyasında etkilerini gösterebilirler. Melekler çoğunlukla doğrudan görünmezler. Ama tarih boyunca peygamberlere ve seçilmiş insanlara müdahaleleri, bizlere onların gerçek gücünü ve görevlerini gösterir. Hertz. Cebrail, vahiyleri ile peygamberlere yol göstermiş, savaşlarda galip gelmeleri için müdahalelerde bulunmuştur. Melekler bazen görünür işaretlerle, bazen de insanlara dokunmadan kaderi yönlendirir. Onlar kötülüğü engeller, doğru yolu işaret eder, insanları felaketlerden korur. Ancak bu müdahaleler çoğu zaman fark edilmez. Çünkü meleklerin amacı sadece görevlerini yerine getirmektir. İnsanların dikkatini çekmek değildir. Cinlerse gizemli ve tehlikeli olabilir. İnsanlarla aynı dünyada yaşamalarına rağmen çoğu zaman görünmezler. Kimi cinler iyi niyetle insanlara yardımcı olurken, kimi de kötü niyetle müdahale eder. Hastalıklar, korkular, tuhaf davranışlar ve bazı kontrol dışı olayların ardında cinlerin etkisi olabileceği rivayet edilir. Dini kaynaklar, cinlerin insanlarla iletişime geçtiğini, bazen onları yanıltmak, bazen de sınamak için müdahalede bulunduğunu anlatır. Özellikle büyü ve sihir hikayelerinde cinlerin rolü büyüktür. Bazı cinler kötü niyetle insanları tuzağa düşürürken, bazıları ise sadece insanın iradesini test eder. Tarih, meleklerin ve cinlerin insan hayatındaki etkileriyle doludur. Hertz. Süleyman, cinleri emri altına almış ve tapınak inşasında onların yardımını almıştır. Bu, cinlerin insanlara hizmet edebileceği nadir ama güçlü bir örnektir. Benzer şekilde savaşlarda peygamberlerin yanında yer alan melekler, çoğu zaman insan gözünden kaçan müdahaleler yapmış ve kaderin seyrini değiştirmiştir. İnsanlar için bu müdahaleler görünmezdir ama sonuçları açıkça hissedilir.
Günümüzde de benzer hikayeler anlatılır. Cin ve meleklerin insan hayatına müdahaleleri, rüyalarda aniden ortaya çıkan tuhaf olaylarda veya açıklanamayan fenomenlerde kendini gösterebilir. Bazı insanlar rüyalarında melekleri görüp uyarıldıklarını iddia eder. Bazıları ise cinlerin etkisiyle başına gelmeyen tuhaf olaylar yaşamaz. Bu hikayeler, insanın bu görünmeyen alemlerle olan ilişkisinin her zaman devam ettiğini gösterir. Melekler iyiliği, cinler ise bazen iyiliği, bazen kötülüğü temsil eder. İnsanın kaderi ise seçimleriyle şekillenir. Sonuç olarak melekler ve cinler, insanın göremediği ama hayatını etkileyen gerçek varlıklardır. Onların müdahaleleri sadece birer hikaye değil, inananlar için hem uyarı hem de koruma mesajıdır. Kimi zaman hayatınızda fark etmediğiniz küçük mucizelerin ardında melekler vardır. Kimi zaman yaşadığınız açıklanamayan korkuların arkasında cinlerin varlığı hissedilebilir. Bu görünmez alemler, iyilik ve kötülük arasındaki sınırı hatırlatır ve insanları doğru yola yönlendirmek için görevlerini sürdürür. Unutmayın, görünmeyen dünyalarla ilişkimiz, seçimlerimiz ve inancımızla şekillenir. Her bir müdahale, her bir işaret, insanın hayatında bir ders ve uyarı olarak durur. Meleklerin varlığı, korunmayı ve rehberliği hatırlatır. Cinlerin varlığı ise insanın iradesini sınar ve karanlıkla yüzleşmesini sağlar. Dünyanın sırlarını anlamak isteyenler için bu alemler her zaman gizemini koruyan ve merak uyandıran bir kapıdır.